Selamlar herkese. Bugün günlerden salı, evdeyiz. Aslında evde olmayacaktık. Misafirlerimiz vardı, denize gidecektik. Ama bugün hava biraz kapattı. O yüzden denize gidemedik. Şimdi misafirlerimizi çalıştırıyoruz. Köye geldim mi boş durulmuyor tabii ki. Çalıştırılıyor. Gidelim bakalım ne yapıyorlar. Kimler gelmiş, kimler gitmiş. Kolay gelsin.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Teşekkür ederim.
Nasılsın Kenan?
İyi uğraşıyoruz.
<laughs>
Dedik bugün hava biraz kapalı olunca boş geçirmeyelim. Aman aman.
Yok yok, bir şey olmamıştır.
Dedik boş geçirmeyelim, biraz çalışalım.
<laughs>
Yararlı işler yapalım.
Köye geldik.
Yarın da bugünün yorgunluğu atarak geçireceğiz herhalde denizde.
<laughs> Evet, dün geldiler. Dün biraz dinlendik. Yine evde vakit geçirdik. Bugün deniz hayali vardı Sümeyye'nin ama olmadı.
Maalesef.
Evet ya.
Kenan, Ersen'in Çerkezköy'den arkadaşı. Kızıyla birlikte geldi. Almo da yine teftiş ediyor.
Evde Alma da bize yardım ediyor.
Evet. <laughs> Almo her işte teftişçi. Merhaba Sümeyye.
Merhaba Aslı abla.
Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim.
<laughs>
Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Biraz utanıyorsun sanki.
Evet. Ya biraz değil, çok yani çok utanıyorum.
<laughs>
O kadar.
Utanma, utanma. Bize biraz kendini tanıtmak ister misin? Şimdi böyle bizi izleyen kişiler seni merak edecek.
Olur.
O yüzden böyle biraz bize kendinden bahseder misin?
Tamam. Evet olur. O zaman ilk önce yaşımdan başlayayım.
Tamam.
Ben 2011 doğumluyum. 27 Mayıs'ta doğdum. Şu anda 11 yaşıma bastım 5 gün önce.
Yeni yaşın kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
<laughs>
Tepe İlkokulu'nda okuyorum. Biz Tekirdağ'ın bir ilçesi olan Çerkezköy'de oturuyoruz. Buradan yani Çerkezköy'den buraya Çerkezköy'den geldik.
Evet.
Böyle bir hafta Ersin abiyle Aslı ablanın yanında kalacağız.
Evet.
Sonra onlara yardım edeceğiz. Denize gideceğiz, gezeceğiz.
Evet.
Öyle yapacağız.
Hem tatil olacak hem iş olacak yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet, hem de sizi görmüş olacağız.
Çerkezköy'de günlerin nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun?
Yani güzel geçiyor ama biraz evdeyiz yani. Orada işte çok fazla polis geziyor. Dikkat etmeye çalışıyoruz.
Bu korona yüzünden biraz tabii sizi de etkiledi değil mi?
Evet.
Çocuklar da şimdi okuluna gidemiyor, arkadaşlarıyla görüşemiyor.
Evet. Evet.
Hep evde tıkılı kalıyor. O da biraz sıkıcı oluyor tabii.
Evet. Evet.
Peki şimdi burada rahat mısın böyle? Güzel mi burası?
Ay evet, yani burada biz aslında Aslı ablayla sabahleyin uyandığımızda yürüyüşe çıktık. Çok eğlenceli geçti. İşte maskesiz dolaştık yollarda. Çok değişik geldi.
<laughs> Değil mi? Ya o kadar alıştık ki sanki maske bizim artık böyle bir uzvumuz gibi oldu.
Evet.
Elimiz ayağımız gibi. O olmayınca kendimizi tuhaf hisseder olduk.
Evet. Evet.
Ama şimdi burada böyle maskesiz çıkıp yürüyüş yapmak sana da böyle değişik geldi değil mi?
Evet, çok değişik geldi.
<laughs> Şimdi burada böyle maskesiz gezeceğiz, denize gideceğiz. Bugün sen bayağı bir denize gitmek istiyordun ama <laughs> hava şartlarından dolayı olmadı.
Ay evet ya.
Yarın gideceğiz ama.
Evet.
<laughs>
Babam dedi belki bütün günümüzü orada <laughs> geçiririz dedi.
Evet. <laughs> Peki annen ne yapıyor şimdi?
Annem bizimle gelemedi çünkü annem yaza bizimle gelecek çünkü emekli olması gerekiyor. Ve annemin bazı işleri olduğu için gelemedi buraya.
Aynen, şu an çalışıyor.
Evet.
İzin alamadığı için de siz baba kız geldiniz.
Evet.
Peki buradan annene söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet var.
Hadi söyle bakalım.
<laughs> Anneciğim seni çok seviyorum. İşte keşke sen de yanımızda olsaydın. Keşke yani hep birlikte bir şeyler yapsaydık. Hep birlikte sahile gitseydik. Çok güzel olurdu.
<laughs> Artık inşallah bir dahaki geldiğinde üçünüz birlikte geleceksiniz.
Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
Hep birlikte gezeceğiz o zaman.
Evet.
<laughs> Sümeyye çok akıllı bir kız.
İnşallah. Ya teşekkürler.
Yüzü burada diye söylemiyorum. Bana da çok yardım ediyor. Bakmayın böyle ufak tefek olduğuna, her işe koşuyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben de buradan sana çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek. Ben çok teşekkür ederim böyle zamanlar ayırdığınız için bana. Şimdi o zaman ne yapıyoruz?
Şimdi gidelim bakalım babamla Ersen'e neler yapıyor.
<laughs> Tamam.
Hadi gel. Sümeyye bahçemizi çok beğendi.
Evet.
Zaten ikinci gelişi Sümeyye'nin. Şimdi odunlar bu tarafa taşınıyor. İşte <laughs> köyde boş durunca böyle can sıkıntısına iş çıkarılıyor değil mi?
Evet. Gitmiyor.
<laughs> Nasıl gidiyor canım?
Ya tatlım, tek başıma olduğum için odun kesip taşırken
En yakın yeri tercih etmiştik.
o tarafa en yakın yeri tercih ettik. Şimdi Kenan da geldi. Bugün hava yağmurlu, denize gidecektik. Dedik evde otururken boş durmayalım. Böyle arka tarafa dedik odunları taşıyalım. Orası da bir güzel açılsın. Hem hava alsın, odunların yeri değişsin.
Aynen. Evet.
Öyle uğraşıyoruz ya.
<laughs> Aynen. Sen sanki Kenan'ı çalıştırıyorsun gibi.
Ya benim ayağım biraz problemli.
Evet.
Böyle geçme aşamalarında.
Aynen.
Buradan da geçmiş olsun dile herkese tekrardan teşekkür ederim. Ben diziyorum.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz.
Kenan taşıyor.
<laughs> Aynen.
Hayır.
Kenan, senin nasıl gidiyor Çerkezköy'de hayat?
Çerkezköy'de berbat. Şehir hayatı.
<laughs> Çekeceğiz sizi de burayı ya.
Tabii tabii, kesinlikle geleceğiz.
<laughs> Aynen.
Zaten niyet o yönde. Keşif için geldik diyelim.
Evet. <laughs> Evet inşallah.
<laughs> Öğreniyoruz, alışıyoruz şu anda köy hayatına.
Aynen aynen. Köy stajı yapıyorsun şu anda.
Tabii uzun zaman oldu bu işleri yapmayalı.
<laughs> Evet.
Güzel.
<laughs> Deneyimlemek önemli. Öyle yağmur da yağsa, çamur da olsa illa böyle yaz, kış ya da ilkbaharda daha önce yaptığım böyle bir iş senin gözüne şey gelebiliyor.
Aynen canım. Evet. Evet.
Mesela biz bu odunlara orada alışmıştık.
Hı hı.
Kenan geldiği zaman dedi ki ya ne kadar güzel bir bahçe. Bu odunlar dedi burada görseli bozuyor. Dedim Allah Allah, biz alıştık. Ya dedi ama bozuyor, gel bu odunları taşıyalım. Biz de odunları taşıyoruz.
Evet.
Böyle farklı bakış açıları güzel oluyor.
Evet, evet.
Bahçeye biraz daha düzen katacağız.
Evet.
Evet. El birliğiyle.
Evet.
<laughs> Kenan bayağı bir spor yaptığı için burada şimdi. <laughs> Burada da bir spor olmuş oluyor, ona ağırlık kaldırma falan.
Tabii boşta durmak bize gelmiyor, yaramıyor.
<laughs>
Babacığım sen biraz uzak durabilirsin sen.
Evet Sümeyye gel, bir şey olmasın sana.
Senin için tehlikeli bu hava.
Hı hı. Şimdi Sümeyye ile geldik kümese yumurta toplamaya. Tabii yatanlar da var, onları da rahatsız etmeden. Tamam tamam. <laughs> Sümeyye topluyor şimdi yumurtalarımızı. Tavuk da kızıyor bize.
Kızmam.
Güzel mi yumurta toplamak böyle tam kümesten, kolluktan <laughs> sıcacık sıcacık.
Çok güzel. Aha, bir tane daha var.
Onu alma istersen de hani elini gagalar.
Onu alma. Aynen.
Yeni kümesimiz de böyle bayağı serin oluyor şimdi. Böyle gölgelik olduğu için. Kafaya dikkat. <laughs> Evet. Yumurta da topladık. Sümeyye şimdi sana bir soru sorayım.
Sor. <laughs>
<laughs> Sen şimdi biraz köyde de yaşadın, şehirde de yaşadın.
Evet.
<laughs> Sence köyde mi yaşamak güzel bir çocuk için yoksa şehirde yaşamak mı daha güzel?
Aslında ikisi de avantajlı ama yani benim için, yani ben kendi kararımı söyleyeyim, kendi düşüncemi söyleyeyim. Bence köy.
Peki neden köy daha güzel?
Yani köy yani bir çocuk için çok güzel bir ortam. Hem büyüyünce böyle sizin gibi böyle işler yapabilir, annesine babasına yardım edebilir. Yani böyle avantajlı bir şey olduğu için bence köy. Ben öyle düşünüyorum.
Oyun alanı daha fazla değil mi? Daha serbest gezebiliyorsun.
Evet. Evet.
Çerkezköy'de dışarı çıkarken büyük ihtimal böyle biraz tedirgin oluyorsun herhalde.
Evet.
Yalnız pek çıkamıyorsun.
Evet. Ama köyde yani istediğim gibi gezebilirim. İşte yollara çıkabilirim. Fazla araba geçmiyor. Yani çok güzel. Buranın denizi de havası da çok güzel. Her şeyi. Yani bitkileri, hayvanları.
<laughs> Her şey güzel diyorsun yani.
<laughs> Evet. Yani kısaca.
Sen gel bizim burada kal.
Yani çok isterdim.
<laughs>
<laughs> Ama annem çok özlüyor beni şu anda.
Tabii ki evlat özlenmez mi? <laughs> Hadi bakalım o zaman yarın sabah bu yumurtalardan yeriz.
Evet.
Oh, Almaşka da Sümeyye ile çok iyi anlaşıyor.
Odun videosu çektiğimde söylemişlerdi duvara rutubet yapabilir diye.
Hı hı.
Hem duvarı rutubetten koruduk. Burada arkalı önlü çok güzel hava alacak.
Hı, şimdi orasını boyayıp
Burasını bir boyayıp böyle bir şeyler tasarlamayı düşünüyoruz bakalım.
evet.
Güzel planlarımız var orası hakkında.
Evet. Onları da paylaşırız yine.
Evet, güzel bir videoyla paylaşacağız onları da sizlerle.
<laughs> Evet.
Böyle bu yaz bahçemize renk gelsin.
Evet.
Burası küçükler geliyor artık.
Onları
Yani bize böyle misafirliğe geldiğinizde sanmayın ki <laughs> hep deniz, kum, güneş olacak. <laughs> Baştan böyle çalıştıracağız. Ondan sonra deniz, kum, güneş. <laughs>
Aslı abla.
Efendim?
Sen ne yapıyorsun? Hep sen bana soruyorsun.
Ben de şimdi senin en sevdiğin şeyi yapacağım. Sen mantıyı çok seviyormuşsun.
Bayılırım.
Evet, o yüzden şimdi bugün sana mantı yapacağım. Tabii erkekler de çalışıyor, karınları acıkacak şimdi.
Ay. Evet.
Hem dünden kalan biraz yemeğimiz vardı, hem de senin sevdiğin bir yemek olsun dedim. Öyle bugünün menüsünü hazırlayacağım şimdi.
Ay çok iyi yapmışsın. Teşekkürler.
Rica ederim. Mantımız hazır tabii ki. Maalesef kendi elimizle açamadık. <laughs> O kadar vaktimiz olmuyor.
Bir gün o da olur.
Aynen, bir gün açarız. Mantı yaptık diye de paylaşırız yine video olarak.
Ay.
Şimdilik hazır mantıyla idare edeceğiz. Peki mantıyı sarımsaklı mı seversin, sarımsaksız mı yoğurdunu?
İkisi de yani ben ikisine de evet her türlü yerim.
Her türlü yerim diyorsun.
Sade olur. Yani ne olsa yerim ben.
<laughs> Yeter ki mantı olsun.
Yani evet yeter ki mantı olsun.
<laughs>
Sade de yerim. Hiç sorun yok.
Tamam.
Giremeyeceğim buraya.
Evet, geldik şimdi arka tarafın <laughs> son haline. Şimdi biz bunları buraya geçirdik ama buraya geçirirken bir şeyi unuttuk. Bu tellerden şimşek bu tahtaların, odunların üstüne çıkıp tellerden dışarı atlayabilir. Yani kedi bu tabii ki de dışarı atlayacak, her türlü tırmanır. Ama şu anda rahatsız olduğu için bu ihtimali göz önünde bulundurarak buraya bir kapı yaptık. Daha doğrusu yaptılar.
Aslında kapımız vardı.
Aynen.
Hidroforun oradaydı. Kapıyı bu tarafa çektik.
Çalışmasını yap bakalım.
Fena.
El arabamız çıkacak mı?
Hello.
Evet. Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Anamını şago, şago.
<laughs> Ya Ersin abi ya.
Bahçedeki yabani otları toparlıyoruz. Bunları tavuklara yem yapacağız.
Vay canına. Ersin abi ya neydi?
Evet.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Tavuklara yem yapıyoruz.
Bir ortamda oturuyoruz 5 kişi. Ama ortamda farklı insanlar da var. Yukarıdan bir ses.
Yukarıdan bir ses yükseldi. Amigo şego şego. <laughs>
Şu kadar.
Evet baba, kanalın sahibi şimdilik sensin.
Şuraya koyarım yani palmiyeyi.
Ne düşünüyorsun?
Burayı duvar halledeceğiz ya.
Otlar çok zor kopuyor, onu düşünüyorum.
O zaman biraz Aslı ablayı çekelim.
Ben dinlenme moduna geçtim şimdi. Onları izliyorum buradan. Ne yapıyorlar diye.
En güzeli.
Merhaba, bugün <laughs> duvarımızı boyayacağız. Zaten buradan odunları kaldırmıştık. Babamlar orada kireci boyayı hazırlıyor. Burayı bembeyaz yapacağız. Evet, belki.
Kirece neler kattık? Gel onu da gösterelim.
Tamam kanka, biraz daha karıştıralım.
Kirece neler kattık ustalar?
Kirecimiz hazır badana kireci. Bunun içine biraz su koyuyoruz, seyreltiyoruz. Duvarda da kirecin tutması için bir avuç tuz ve bir çay bardağı zeytinyağı koyduk. Eğer bu şekilde koymazsak duvarda kireç parça parça dökülebiliyor. Tuz ve zeytinyağı kirecin duvarda tutmasını sağlıyor, tutunmasını sağlıyor.
Nasıl sence koyuluğu iyi mi?
İyi.
Yoğurt gibi oldu vallahi.
<laughs>
Bak kanka
<laughs>
Süzme.
bir kere de kapatır.
Baksana yoğurt gibi oldu.
He?
Koyuluğu iyi değil mi?
Allah bir kere de kapatır istersen. Bir şey de deneyelim.
Bence bir şey yapalım. Şimdi bir şey yapalım kanka.
Aynen.
Biraz bir şey yap.
Aynen.
Kanka kireci öyle vurmuyorsun. Nasıl vuruyorsun biliyor musun?
Koyuluğu iyi. Yok.
Beli beygir gibi vuruyorum böyle.
Nasıl?
Tabii iz kalmaması için.
Hayır, çok koyuluğu iyi ama.
He tamam, koyu değilse gel geçelim.
Çok şey değil yani.
Evet çekin bakalım, naaşı taşıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi kirecimizi duvara doğru taşıyoruz ve boyuyoruz.
Operasyon başlıyor. Nasıl?
Ustalarımız hazır.
Kireçte artık profesyonelleştik. Salim abinin evini boyadık kireçle. Oradan biliyoruz. Biz kireci kanka böyle falan vuruyorduk.
Düz evet.
İz kalıyordu. İnternete baktığımızda böyle yapıyorlar dedik. Bunlar ne yapıyor böyle falan filan. Aslında
İz kalmadan
Doğrusu
kirecin
o şekilde yapılıyor.
oymuş.
boyama şekli böyleymiş.
Hadi bismillah diyelim o zaman.
Haydi bismillah.
Başlıyoruz. Şöyle. Ben de buraya geleyim.
Böyle duvar kısa olduğu için sap takmadık. Dedik böyle daha kolay olur. Bakalım.
Şuraya girme.
Babacığım.
Babacığım mı?
<laughs> Ne diyeyim anneciğim? <laughs>
Kızım.
Şimdi hitap şekilleriyle ilgili fikri var. Evet.
Bir kat daha atacağız. Çektikten sonra.
Tabii tabii.
Hı hı. Hava sıcak aslında, böyle belki 1-2 saatte şey yapar.
Şurada bir şey var ama inşallah orası bir dökülmez ha.
Şey kapmış mı? Aynen. İnşallah.
Bir yerden bir nem almış.
Hı hı.
Kapattığında temiz bir görüntü olacak.
Acaba bu duvara ne yapacağız?
Acaba? Hiç tüyo vermedik, duymadınız.
Evet Sümeyye Usta. Bitirdin duvarı maşallah.
Ya baba.
Vallahi ya çok hızlısın.
Yere sürtmeyelim ama babacığım fırçayı. İslenmesin.
Sanki siz yapmadınız da bana diyor.
Yok fırçayı sürtme de bir tane toz almasın.
Bugün de böyle ufak tefek işleri yaptık. Daha doğrusu yaptılar. <laughs> Kenan ve Ersen.
Güzel de oldu, orası açıldı.
Evet.
Duvarı falan böyle boyayıp güzel bir şeyler yapmayı düşünüyoruz oraya.
Hı hı.
Yağmurda çalıştık, biraz ıslandık ama en azından yaptığımız işe değdi.
Yaz yağmuru çabuk geçiyor zaten.
Aynen, serin serin çalıştık işte, güzel oldu.
Evet, evet. Şimdi de böyle biraz dinleneceğiz. Yine sohbet, muhabbet. <laughs> Evet.
Bugünü kapatacağız diyelim, evet.
Sümeyye'nin de bazı söylemek istediği şeyler varmış. Onları söyleyecekmiş. <laughs> Ne söyleyeceksin Sümeyye?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. <laughs>
Bu güzel oldu. Şimdi kanalımızdan devam edebilirsin. Aynen.
Aynen. Evet.
Ya hadi baştan baştan tamam.
Kimse yokmuş gibi konu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi.